Çorum Belediyesi, Valilik ve Taksiciler Minibüsçüler Odası ile birlikte üçlü protokol imzalandı. Protokolle filyasyon duyulan araç ihtiyacı belediye tarafından karşılandı. Çorum Belediyesi protokol kapsamında bünyesindeki 14 hizmet aracıyla kiraladığı 18 ticari taksiyi filyasyon ekiplerinin hizmetine sundu.
Bu zor günümüzde esnafımıza bir nevi de olsa destek için Çorum Valiliğimiz, Çorum Belediye'miz ve Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte üçlü bir protokol çerçevesinde Servisçi ve Minibüsçüler Odamızın üyelerine hem bir destek amacıyla hem de filyasyon ekibinin Çorum'da daha etkin bir çalışma üretilebilmesi için böyle bir program yapılmıştır. Desteklerinden dolayı Sayın Valime, Sayın Belediye Başkanıma, emeğe geçen herkese çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, filyasyon hizmetlerinde tahsis edilen araçlardan dolayı Çorum Belediyesi'ne teşekkür etti. Çiftçi, pozitif vakaların bir an önce izolasyona alınması, onların ilaç tedavilerinin başlanması açısından bu sürecin daha etkin şekilde yürütülmesi gerekiyordu. Bu 25 araçla beraber filyasyon hizmetleri daha da hızlanacak dedi.
Mücadele ediyorlar, gayret ediyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımızla, ardından da Sağlık Bakan Yardımcımızla bir görüşme yaptım. O görüşme esnasında 25 tane ek araca ihtiyaç duyulduğu noktasında Sağlık Bakanımızın, Sağlık Bakan Yardımcımızın bir talepleri oldu. Bunu belediye başkanlığımızla görüştüğümüz zaman sağ olsun belediye başkanımız ve ekibi de kısa süre içerisinde bununla ilgili bir çözüm geliştirdiler. Ve şu anda 18 tane aracı ve 7 tane de kiralık aracı Sağlık Müdürlüğümüze tahsis etmek suretiyle filyasyon ekiplerinin emrine vermiş oldular. Tabii dünyada şu anda vaka sayısı 64 milyonu aştı. 1,5 milyona yakın bir vefat sayısı var. Dolayısıyla bunun ülkemize ve ilimize de yansımaları var. Şöyle söylemek bir fikir vermiş olacaktır. İlimizde Eylül ve Ekim aylarındaki vaka sayısı Kasım'da neredeyse 2,5 kat olarak yansımış oldu. Dolayısıyla kısa süre içerisinde filyasyon çalışmalarını neticelendirmek, yani pozitif olan kişilerin bir an önce izolasyona alınması, onların ilaç tedavilerine başlanması açısından bu sürecin daha etkin bir şekilde yürütülmesi gerekiyordu. İnşallah bu 25 araçla beraber ben çalışmaların daha da hızlanacağını, kısa süre içerisinde de 10-15 gün içerisinde de bu çalışmaların bir neticeye kavuşacağını ümit ediyorum, temenni ediyorum.
Bundan dolayı belediye başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sürecin başlangıcından bugüne kadar çok uyumlu bir çalışma gerçekleştirdik. Her ne zaman kendilerinden bir talepte bulunduysak kısa süre içerisinde yerine getirdiler, karşıladılar. Önce kiralık araçlarda olduğu gibi, şimdi ticari taksilerin kiralanmasında olduğu gibi. Onun dışında diğer araç gereç teminin dışında personel takviyesi açısından da, işbirliği manasında da son derece güzel bir çalışma yürüttük. Ben onun için belediye başkanımıza, ekibine ve tüm çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın da bu süreçte hem esnafımıza destek olalım hem de daha etkin bir filyasyon çalışması yapılsın istedik. Daha önce 7 belediye aracımızı filyasyon ekibine şoförleriyle birlikte tahsis etmiştik. 25 ilaveyle birlikte toplam 32 aracı tahsis etmiş olduk dedi.
Tabii Çorum Belediyesi olarak bu Covid-19'la mücadele kapsamında bizden herhangi bir noktada talep geldiği zaman biz sadece şuna bakıyoruz. Belediye olarak bunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Yapabilirsek de hemen tabii ki diyoruz ve gereğini yapmanın telaşına düşüyoruz ve yapıyoruz elhamdülillah. Ve geçtiğimiz 6-7 ay içerisinde birçok noktada esnafımızın yanında olduk. Hemen hemen dezenfekte ile ilgili özel şirketler, özel işletmeler dahil neredeyse kamu kuruluşlarını bırakın. Bu faaliyetlerimiz, dezenfekte faaliyetlerimiz sürekli devam ediyor. Ve esnafımıza özellikle dükkanların iş yerini kapatan esnaflarımıza destek noktasında belediyemiz imkanlar ölçüsünde sonuna kadar bu imkanlarını kullanmak suretiyle yardımcı oluyor. 2-3 gün öncesinde de bize bir talep geldi ve dendi ki 25 tane ek filyasyon ekibinde görevlendirmek üzere araca ihtiyaç var. Ne yapabiliriz? Tabii düşündük ne yapabiliriz? Çok kısa süre içerisinde bunu halletmemiz lazım ve bu anlamda da aklımıza şu geldi. Üçlü protokol yapalım. Bu protokol içerisinde Sağlık İl Müdürlüğümüz, valiliğimiz bulunsun. Yine taksiciler odamız bulunsun, esnaf odalarımızı temsilen. Yine belediye olarak biz bulunalım ve biz bu 25 tane aracı temin edelim. Hem esnafımıza bir destek olsun bir taraftan da. Taksici esnafımız bugünlerde tabii ki zor durumda. Taksici esnafımıza bir destek olsun. Hem de bu işbirliği içerisinde de daha etkin bir çalışmaya imza atmış olalım diye düşündük ve bugün de buradayız. 7 tane zaten aracımızı daha öncesinde belediye olarak filyasyon ekibine emrine vermiştik ve tavsiye etmiştik şoförleriyle beraber. Bu 25 tane ilaveyle beraber 32 tane aracımızı tahsis etmiş olduk. Bunların 25 tanesi de bizim taksilerimiz, taksici esnafımız. Hem bunlara bir destek olmuş olacağız hem de çok daha etkin mücadele noktasında da samimi bir gayret içerisinde bulunacağız. Çünkü hakikaten tüm ülkemizde, dünyada, şehrimizde artış devam ediyor. Bu anlamda da aldığımız önlemleri, tedbirleri mutlaka artırmamız lazım. Filyasyon çok önemli. Herhangi bir şekilde temaslının tespit edilmesi, temaslı olanların eğer Herhangi bir bulgu vesaire varsa bu bulgusu olanların bir an önce testinin yapılması, bir an önce teşhisinin konulması ve tedaviye başlanması çok önemli. Onların izolasyonu çok önemli. Bu anlamda da gerçekten Sağlık Müdürlüğümüz bünyesinde çalışan çok fedakar kardeşlerimiz var. Hayatları pahasına bu mücadelenin içerisindeler. Biz de bu anlamda bu filyasyon ekibine ve Sağlık İl Müdürlüğümüze destek olmak için bu şekilde bir ekiple valiliğimiz, esnaf odamız ve belediyemizle beraber inşallah buna imza atacağız ve bu etkin mücadeleyle o vaka sayılarını düşüreceğiz inşallah şehrimize, daha da düşüreceğiz ve inşallah daha güzel günleri hep beraber görmüş olacağız. Ben bu işbirliğinden dolayı valiliğimize, Sağlık İl Müdürlüğümüze, esnaf odamıza gerçekten kalbi şükranlarımızı sunuyorum.
Çorum İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Ömer Sobacı, katkılarından dolayı Çorum Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bu nedenle hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle belediyemize, esnaf odalarımıza ve bu şoförler araçlarını kullanan bütün arkadaşlara hepsine şükranlarımızı ve şeylerimizi sunuyor. Katkılarından dolayı Allah ne muradınız varsa versin diyorum Sayın Başkan.
Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, koronavirüsle mücadele kapsamında yaptığı çalışmalar nedeniyle Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a şükran belgesi takdim etti.
Sayın Valim, yani böyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Güzel günler yakın. Bunun da hep birlikte üstesinden geleceğiz.